Günlük olarak ihtiyaç duyulan kalori miktarı birçok değişkene bağlıdır. Kişinin yaş, cinsiyet, kilo, boy, günlük aktivite düzeyi gibi faktörler, günlük kalori ihtiyacını belirlemede etkilidir. Genel olarak, bir kişinin günlük olarak kaç kaloriye ihtiyaç duyduğunu belirlemek için bazal metabolizma hızı, B M R ve günlük aktivitelerin enerji harcaması dikkate alınır. Bazal metabolizma hızı, vücudun dinlenme durumunda dahi ihtiyaç duyduğu minimum kalori miktarını ifade eder. Günlük aktiviteler, iş, egzersiz, spor gibi faaliyetlerle harcanan ek kalorileri içerir. Bu hesaplamaları yapabilmek için çeşitli online hesap makineleri veya formüller kullanılabilir. Genel bir yaklaşım için, ortalama bir yetişkin için günlük kalori ihtiyacı şu şekilde belirlenebilir. Kadınlar için, günlük yaklaşık bir virgül altı yüz ila iki virgül dört yüz kalori arası. Erkekler için, günlük yaklaşık iki virgül sıfır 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 ila üç virgül sıfır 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 kalori arası. Ancak, bireysel ihtiyaçlar kişiden kişiye büyük ölçüde değişebilir. Eğer kilo verme veya kilo alma gibi hedefleriniz varsa, bir beslenme uzmanı veya diyetisyenle çalışmak ve kişiselleştirilmiş bir plan oluşturmak en doğrusu olacaktır. Bu uzmanlar, size özel ihtiyaçlarınızı ve hedeflerinizi göz önünde bulundurarak uygun kalori miktarını belirleyebilirler.